Aktay Usta, gece saat on ikide malum sokağa çıkma kısıtlaması bitti. İşte o on ikiden sonra da hal açıldı ve artık alışveriş başladı. Birçok kişi buraya geldi. Pazarcılar, marketçiler, esnaf buraya geldi ve malum iki günlük sokağa çıkma, pardon düzeltiyorum, üç günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ardından yine reyonlarını, dükkanlarını doldurmak için buraya akın etti. Gece saat on ikide dediğimiz gibi açıldı hal ve çok yoğun bir şekilde yine satış devam etti. Şu dakikalarda da yine yoğunluğunu hal koruyor. Öyle ki esnaflardan aldığımız bilgiye göre normal günlerde, yani sokağa çıkma kısıtlamasının olmadığı günlerde e, hale ortalama bin bin beş yüz araç giriş yapıyordu. Ancak kamyondan bahsediyorum. Ancak sokağa çıkma kısıtlamasının ardından, yani pazartesi günü olunca işte buraya yaklaşık ortalama beş bin kamyon araç giriş yaptığını söyleyebiliriz. Tabii ki sosyal mesafeye dikkat ediyor herkes. Herkeste maske var. E, eldivenler takılı, olabildiği kadar dikkat ediyor herkes. Ancak şununla birlikte buradaki ürünler de hızlı bir şekilde tüketiliyor. Yine esnaftan aldığımız bilgiye göre e, sokağa çıkma kısıtlamasına birkaç gün kala herkes malum marketlere akın ediyor. E, pazarlara yine akın ediyor. Ancak buradaki esnaf diyor ki hiç kimse panik yapmasına gerek yok. Herkese yetecek kadar Türkiye'de ürün var. Yani panik yapmanın bir anlamı yok. Onu biz sizlere hatırlatalım, altını çizelim, bu uyarıyı yapalım. Panik yapacak bir durum yok. Buradaki haldeki ürünler ve gelecek ürünlerde herhangi bir sıkıntı olmayacak. Yani herkes yetecek kadar ürün var. Mesela şu an en çok tüketilen ürünlerden biri, bakın çilek gayet taze duruyor. Yine salata var, biber var, domates var, patlıcan var. Yani çeşit çeşit birçok ürünü burada görmeniz mümkün. Tabii ki toptan bir şekilde satılıyor. Ee, burada kilo üzerinden satılıyor ama kasa olarak, yani e, ben bir kilo alıyorum diyemezsiniz burada. Bir kasa, iki kasa, üç kasa, dört kasa, artık onlar buradaki kurallara göre satışlarını yapıyorlar. Tabii ki dediğimiz gibi marketçiler, pazarcılar, birçok esnaf buraya geldi. Gece saat on ikide daha da yoğun olduğunu söylediler. Aslında şurası, e, burası onlara göre biraz da artık yoğunluğun azaldığını söylüyorlar. Önümüzdeki saat diliminde birkaç saat sonra da hal kapanacak ve e, artık tamamen temizlik aşamasına geçilecek. E tabii ki olabildiği kadar herkes dikkat ettiğini söylemiştik. Şu an mesela iki kasa ürün gidiyor. E biraz sonra belki dört beş kasa yine satılacak. Herkes burada ihtiyacı olan ürünleri alıyor ve artık markete, pazara götüreceği noktaya e, sağlıklı bir şekilde götürmeye çalışıyor. Erdal Balcı sizlere gösteriyor. Yine bakın hemen alt noktaya baktığımız zaman da e, orada kabak görüyoruz. Havuç var. Yine fasulye var görebildiğim kadar, biber var, marul var, kıvırcık var, domates var. Birçok ürün var burada. E yine bunun haricinde hemen buradaki yeşillikler var, ürünler var. E tabii ki e, şehir şehir farklı noktalardan buraya ürünler getiriliyor. Tek bir şehirden elbette getirilmiyor. Birçok ürünü burada pazarcı, marketçiler alabiliyor. E dediğimiz gibi sokağa çıkma kısıtlamasının ardından, yani gece saat on ikide hal açıldı ve şu dakikalarda da yine satış devam ediyor ama biraz sonra kapanacak ve temizlik aşamasına geçilecek.
İtalya'ya gideceğiz.